Aydınlanma çağı, aklın ve bilimin batıl inançların karanlığını deldiği bir dönem. İnsanlık evrenin sırlarını çözdüğüne inanıyor. Ama tam da o günlerde Viyana Sarayı'nın gölgelerinden çıkan bir makine aklın sınırlarını zorlayacak ve seksen yıl boyunca tüm dünyayı dize getirecekti. Bu Napolyon Bonaparte'ı satrançta yenen Türk'ün hikayesi. Benjamin Franklin'in aklıyla alay eden makinenin ve tarihin ilk yapay zekası olarak anılan Mekanik Türk'ün akıl almaz efsanesi. Peki bu nasıl mümkündü? Bu makine zamanın iki yüz yıl ilerisinde bir teknoloji harikası mıydı? Yoksa tarihin en dahiyane, en karmaşık aldatmacası mı? Her şey bin yedi yüz yetmişte Avusturya İmparatoriçesi Maria Theresa'nın sarayında başladı. Macar mucit Wolfgang von Kempelen, İmparatoriçe'ye daha önce hiç görülmemiş bir icat sundu. Gerçek boyutlarda Osmanlı kıyafetleri giymiş, elinde çubuğuyla oturan bir figür. Önünde ise satranç tahtası olan büyük bir dolap vardı. Adı, adı Mekanik Türk. Kempelen gösteriye başlamadan önce büyük bir şov yapardı. Dolabın ön ve arka kapaklarını açar, bir mumla içini aydınlatırdı. Kalabalık karmaşık dişlileri, çarkları ve manivelaları görürdü. Kempelen bu mekanizmanın makinenin beyni olduğunu söylerdi. Kapakları kapattıktan sonra Türk'ü kurar ve oynamak isteyen bir gönüllü arardı. Ve Türk oynamaya başlardı. Başını sallar, rakibini inceler, kolunu hareket ettirir ve taşları kendisi oynardı. Ama sadece oynamakla kalmıyor. Kazanıyordu da. Hem de dönemin en iyi oyuncularına karşı. Avrupa şok içindeydi. Bir makine nasıl düşünebilirdi? Nasıl strateji kurabilirdi? Mekanik Türk'ün şöhreti yayıldıkça en büyük beyinler onunla yüzleşmek için sıraya girdi. bin yedi yüz seksen üç Paris. Amerika'nın kurucularından bir bilim insanı ve bir dahi olan Benjamin Franklin, Türk'ün karşısına oturdu. Franklin makinenin sırrını çözeceğinden emindi. Ama o da yenildi. Aklın temsilcisi bir makinenin zekası karşısında çaresiz kalmıştı.
<laughs> Yeah, boy.
Ve en efsanevi karşılaşma. bin sekiz yüz dokuz Viyana. Avrupa'nın fatihi Napolyon Bonapart bu mekanik rakiple yüzleşmek istedi. Kendinden emin bir şekilde ilk hamleyi yaparak oyunu başlattı. Ancak Napolyon sadece satrançta değil, kuralları esnetmekte de ustaydı. Efsaneye göre Napolyon bilerek hileli bir hamle yaptı. Mekanik Türk hamleyi fark etti. Başını salladı ve taşı eski yerine koydu. Napolyon güldü ve aynı hileli hamleyi tekrar yaptı.
Really, nigga?
Bu sefer Türk sinirlenerek hileli taşı tamamen tahtadan kaldırdı. İmparator bir makine tarafından uyarılmaktan hoşlanmamıştı. Üçüncü kez çok daha bariz bir hile yaptığında Mekanik Türk sinirle kolunu savurdu ve tahtadaki tüm taşları yere dağıttı. Napolyon hem şaşkın hem de eğlenmiş bir şekilde bir makinenin bile hileye tahammülü olmadığını görmüştü.
Peki bu makinenin sırrı neydi? Yıllar boyunca teoriler üretildi. Bazıları Kempelen'in dolabın içinde bir çocuk satranç dehası sakladığını söyledi. Bazıları bunun manyetizmayla çalışan bir hile olduğunu iddia etti. Hatta kimileri makinenin içinde bir ruhun veya şeytanın olduğunu fısıldadı. Ama gerçek tüm bunlardan daha dahiyane ve daha basitti. Kempelen'in dolap kapılarını açma ritüeli dahiyane bir illüzyondu. Kapakları belirli bir sırayla açarak dolabın içinin tamamen dişlilerle dolu olduğu algısını yaratıyordu. Ancak dolabın içinde tüm bu mekanizmanın arasında hareket eden kayar bir koltuk vardı. Dolabın içinde usta bir satranç oyuncusu gizleniyordu. Peki içerideki operatör dışarıdaki oyunu nasıl görüyordu? Her satranç taşının dibinde küçük bir mıknatıs vardı. Tahtanın altındaki metal teller sayesinde bir taş hareket ettiğinde dolabın içindeki minyatür satranç tahtasında da hangi taşın nereye oynadığı anında belli oluyordu. Operatör kendi hamlesini kararlaştırdıktan sonra pantograf adı verilen karmaşık bir kol sistemiyle Türk'ün kolunu, elini ve parmaklarını hareket ettirerek dışarıdaki tahtada taşı oynatıyordu. Mekanik Türk onlarca yıl boyunca farklı sahiplerin elinde dünyayı dolaştı. En sonunda Amerika'da Philadelphia'daki bir müzede sergilenirken bin sekiz yüz elli dörtte çıkan bir yangında tamamen yok oldu. Onunla birlikte sırrının da yok olduğu sanıldı. Ancak yangından kısa bir süre sonra makinenin son operatörünün oğlu tüm sırrı anlatan bir makale yayınladı ve seksen yıllık gizem tamamen çözülmüş oldu. Ama Mekanik Türk'ün hikayesi basit bir aldatmacanın çok ötesindeydi. Bu makineyi Londra'da izleyenler arasında bilgisayarın babası olarak kabul edilen dahi matematikçi Charles Babbage de vardı. Babbage bu aldatmacadan o kadar etkilendi ki hayatını gerçekten düşünen bir makine yapmaya adadı. Mekanik Türk'ün yarattığı o büyük soru, makineler düşünebilir mi? Babbage'in çalışmalarına ilham verdi. Yani evet, Mekanik Türk bir yalandı. Ama bugünkü bilgisayarların ve yapay zekanın doğmasına yol açan o büyük hayali ateşleyen tarihin en önemli ve en ilham verici yalanıydı. Eğer sen de bu tarz acayip ve garip hikayeleri merak ediyorsan doğru yerdesin. Sence insanları daha iyi bir gelecek için hayal kurmaya iten bir yalan, gerçeğin kendisinden daha değerli olabilir mi? Yorumlarda buluşalım. Takipte kalmayı unutmayın.